Başlayayım mı? Ama senin ismini diyerek <laughs> Yani sana anlatıyorum. Ayhan abi askere yeni gittim. Tamam mı? Ee, bir haftalık askerim daha ortalığın ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. O günü de erken kalktık. Saat dört buçuk muydu neydi? İçtima beşte oluyordu. Önü komutanın gelmesine konularda var. Hem de karnım aç. kahvaltıda bir şey çıkmadı. Oh. kantine an, gittim. Oradan dört tane mi poğaç aldı? İki tane poğaç aldı. İki de i̇ki, çay aldım. İki aldı. de sallama çay aldım. Oh, afiyet olsun. Çay, çayın birini e, kenara Burası koydum. Çayın beraber yedim. Birini yedim. Ondan sonra neyse çayın birini de keyif olarak kenara koydum. Bir de sigara aldım, parlament sigarası. Neyse, saat geldi mi diye bir baktım ki, saat gelmiş tabii ki. Çavuş bir yandan arıyor, onbaşı bir yandan arıyor. <laughs> e, Ahsubay, bölük Ahsubay'ı sayıyor, sayıyor. 399 kişi var, 410 bir kişi var. O da sensin. Tabii. <gülüyor> Ondan sonra neyse... <laughs> Ben de şöyle bir amfinin köşesinden baktım ben ha millet işte ha. Hiç bilmiyorum ben ortada. Sıkaraya ağzı ağzım böyle. Oh çek. Ondan sonra... Sesin çok az geliyor ya. Abi daha detaylanmadım <laughs> işte. Ondan sonra neyse kardeşim. Sıkarayı yaktım. Çayı delim aldım. İçtimaya doğru gidiyor. Oh. Bir de asmay, bölük asmayı ki çavuşa. Gelen bu mu lan dedi. Evet bu Ulan neyse ben de tamam o zaman gideyim. Cerrahi ağızda. Oh. Çay da elde. Oh. Ubarı ubarı gidiyorum o zaman. <laughs> Ondan sonra... <laughs> Aslı erkeğe şeyle kollarını açtı tamam. Dizlerini yere çöktü. Ona karşı. Senin dedi yarağını yerim. <laughs> Tekten gelmişsin anına koyayım bir Amına koyayım dedi bunlar asker mi Hangi <laughs> asker görmedim ben. Peki kanım amına koyayım <laughs> o arada tabii ki ben kubardım amına ne Demek ki iyi asker. <laughs> Ondan sonra neyse sigara izmaritini bir tarafa attım. Şahı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ama. Ondan sonra neyse yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya, ben Emre komutanım kaldı, ne bir şey ya. Bana bir döşendi baba. ağzı vuruldu, lan ne koyu amına koyu, Siktirin götürün şunu dedi, amına koyu, yerden daha, daha çok daha çok derman mı bunun kırık. Kan <laughs> geliyor bir yandan, devire götürdüler beni. Demirde iki tane ne oldu falan biraz lupayı yedi. İki gün yattım <laughs> dingili, dingili. Üçüncü mangadan üçüncü dingil. Ula,